Arkadaşlarım şimdi evi topladım. Hemen yemek hazırlıklarına geçtim. İçine bir sürü baharat ekledim. Tripodumda bir sorun var. Hareket etmiyor. Karşıyı çekiyor sadece. Maalesef öyle bir problemimiz var. Önceden fark etseydim iade ederdim ama bütün parçalarını çöpe attım. O yüzden bir şey de yapamıyorum yani. Kaldı, yenisini alacağım. Sabah biber kızartmıştım. Sonrasında bir de böyle yoğurtlu yumurta yaptım. Ocağım battı. Ocağım mahvoldu. Şimdi ocağımı sileyim, çaydanlığımı da yıkayayım. Pilav yapacağım. Şimdi arkadaşlarım pilav yapıyorum ama beyaz lahanayla pilav yapıyorum. İddia ediyorum bunu hepiniz bilmiyorsunuz. Benim annem bunu çok yapardı ve biz çok severdik. Anneciğim telif yiyeceğim. <laughs> Neyse. Çok lezzetliydi, çok severdik. Ben böyle buzluğuma kapuskalık lahana atmıştım. Sardıktan sonra artan parçalar oluyor ya. Onlarla turşu kurmak yerine ben gittim böyle buzluğa attım arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi, dedim ki beyaz lahanalı güzel bir pilav yapayım. Ama annem bunun içine soğan da ekliyor muydu hatırlayamadım. Ablamı aradım. Arya. Hayır. Bekle kızım. Ablamı aradım ama ablam da mezarlıktaymış. O yüzden mesajıma cevap veremedi yani. Mezarlığa gitmeden söylemişti hani dönemeyebilirim sana diye. Şimdi beyaz lahanalı güzel bir pirinç pilavı yapıyoruz. Yani ne diyordum? Soğan ekliyor mu eklemiyor mu hatırlayamadığım için ben ekledim. Çok küçük bir soğan ekledim. Üzerine de lahanalarımı ekledim. Eğer soğansız yapıyorsa da bir dahakine artık öyle yaparım. Bu böyle güzel kavrulacak, sönecek. Normal bildiğiniz pilav, pirinç, tereyağı, tuz o şekilde yapacağım. Sadece bunu öncesinde böyle bir güzel kavurun. Böyle göründüğüne bakmayın. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki bak şu an hala tadı damağımda yani. Hani o lezzeti hiç unutamadım. Çok uzun zamandır da yapmıyordum. Evlendikten sonra birkaç kez yaptım. Çok eşime göre bir şey değil çünkü o daha önce yememiş. Alyacığım.
O daha önce yememiş. Alya da bilerek bazen şarkı söylüyor. Beni bastırmak için. O daha önce hiç yemediği için hani damak tadı çok alışkın değil. Ama biz çok severdik ablamla. Öyle. Tavuğum pişiyor arkadaşlarım. Pilavım da pişiyor. Şöyle yeşilliklerimi falan yıkadım. <laughs> Pirinç süzgecime koydum. Çünkü niye iki tane süzgeç kirleteyim ki yani hani. Bunu da süzülsün. Bunu da muhtemelen yıkamaya atacağım zaten. <sighs> Yıkadım valla. Sadece küçük bir domates, mor lahana, roka, böyle karışık marullardan. Sonrasında dereotu. Bilmiyorum bizim kadar yeşillik tüketen, sabah akşam yeşillik yiyen var mıdır? Çok seviyoruz ya. Gerçekten çok seviyoruz. Bu da burada suyu süzülsün. En son bunun salatasını yapacağız. Tavuğun sosu var ya, mis gibi kokuyor. Bunun bayağı bir süresi var. Yani bir yarım saat var da gerisini bilmiyorum. Arkadaşlarım şöyle salatam hazır. Valla tavuğum da içinde yoğurt olduğu için çok güzel kızarmış. Hatta kızımınkini ayırdım. Şuradaki tavuğu ona ayırdım soğuması için. Şurada da pilavım var. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel kokuyor. Eğer ki çok yemek seçmiyorsanız bence bunu seversiniz. Biz çok acıktık. Hemen kızımın pilavını ayıracağım soğuması için. Yemekten sonra görüşürüz. Bir baktım horlama sesleri geliyor. Bakar mısınız? Benim minnoşuma. Havamız da karardı. Ay benim oğlucum ne kadar böyle ay büzülmüşsün ya. Şuna sığacağım diye. <laughs> Annesinin çocuğu. Annesinin yavrusu. Annesinin yavrusu. Ay. Şimdi arkadaşlarım tripodum olmadığı için <laughs> mecbur bu şekilde çekim yapacağım. Yemeğimizi yedik. Aliye beni çok şaşırttı. Lahanalı pilavı yedi. Muhtemelen içinde lahana olduğunu anlamadı. Pirinç zannetti onları herhalde. Yedi. Tavuğunu da çok güzel yedi. Bir tane pirzola yedi. Ben de iki tane yedim. Geri kalanı duruyor. Şimdi benden kek istedi. Benim de canım acayip şekilde tatlı istiyor. Ama böyle çikolatalı bir tatlı istiyorum. Islak kek yapacaktım. Alya'nın yeme garantisi olmadığı için ıslak kekten vazgeçtim. Ben de normal sade bir kek yapacağım. Üzerine kendim şöyle çikolata sosu ekleyeceğim. Böyle bir çözüm buldum bakalım. 3 yumurta, 10 yemek kaşığı şeker. Çırpıyoruz. Ay şey düştü.
Çay suyumu koydum. Fırınımı da çalıştırdım. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Her zamanki tarifim. Benim çay bardaklarım her defasında değişiyor. Ama şöyle bakıyorum olaya. Sütle sıvı yağını koyduğum çay bardağı aynı olsun, benim için yeterli. Yani ölçüler tutsun diye. Bir gün başka bir bardakta yapıyorum. Bir gün başka bir bardakta yapıyorum. Böyle tarçınlı bir kek istedi. O yüzden içine birazcık tarçın eklemesi yapıyorum. Kekimi bu kez tam buğday unundan yapacağım. Vanilyasını, kabartma tozunu da ekledim. Bir çırpalım bakalım. Şimdi şöyle borcamımı aldım. Yine borcam keki yapıyorum. Çünkü bana borcam keki daha iştah açıcı geliyor. Şimdi bakalım tam buğday ekmeği, tam buğday unuyla ilk kez kek yaptım. Diğer şeyleri yapmıştım ama keki ilk kez deniyorum. İnşallah güzel olur. Kekim çıktı. Şu anda ev mis gibi tarçın kokuyor, biliyor musunuz? Hemen keselim. Ben böyle keki de çok soğuk sevmem. Ilık severim. Öyle daha güzel oluyor bence. Çayım da hazır. Saat de 8'e geliyor. Daha 8 bile değil yani. Kızım uyumadan yetiştirdim çok şükür. Ay çok sıcak. Böyle eskiden anneannelerimiz, babaannelerimiz şeyli vardı, fırınlı sobalar vardı. Onlar da yaparlardı. Ne bileyim, o kadar lezzetli olurdu ya. Gerçekten onun tadı bambaşkaydı yani. Kekin şu ortasını çok severim arkadaşlar. Kekte şu yan tarafları sevmem kıtır olduğu için. Bakar mısınız? Yine güzel kabarmış. Şunu ben yerim. Şuradan da kızıma alalım. Kızıma da yumuşak yerinden vereceğim. Şunu da kızım yer. Eğer isterse devamını da veririm kızıma. Ben şöyle çikolata sosu da ekleyeceğim. Allah'ım açılırsa ekleyeceğim. <laughs> Aliye beni kızdırdı da biraz önce. Ay.
Bu da niye böyle katı katı? Ben böyle katı katı sevmiyorum da. Dur bakalım bak. Tek elle sıkamıyorum galiba. Arkadaşlarım tam buğday unuyla gayet güzel olmuş ve hafif olmuş. Ben çok sevdim. Vallahi çok sevdim. Alya bana küstü, şimdi yemiyor da birazdan gelir. <laughs>
Vay be, ben de aşktan yana şansın yok sanmıştım.
Arkadaşlarım Netflix'te bir film gördüm. Yeni yüklenmiş. Merak ettim. Öyle Japonya'da çekilen bir film. Bakalım. İlk defa izliyorum. İnşallah sarar yani. Kızımı da uyuttum. Biraz şunu izleyeceğim. Sonra uyuyacağım. Çok uykum geldi. Eşim geldi şimdi. Saatlerimiz 11.30'a geliyor. Netlemedi ama. Benim günlerdir canım çiğ köfte istiyordu. Tam çiğ köfte alacağımız zaman karnım tok oluyor. Yemeğe gidelim çiğ köfteciye diyoruz. Alya çiğ köfte yemeyeceği için sırf bizim yememizle de olmuyor. Derken <laughs> eşim bugün dedi ki Songül hala çiğ köfte istiyor musun? Dedim istiyorum. Bugün canım istemiyor ama yarın yerim dedim. Ben böyle tepsi şeklinde yaptıracağını düşünmüştüm ama muhtemelen orası çok uzaktı. İş çıkışı oraya uğrayamadı. Yoldan o sesten çiğ köfte almış gelmiş. Mecbur yiyeceğim çünkü dürüm. Dürüm böyle bir gün sonraya kalınca güzel olmuyor. Ben öyle sevmiyorum. Diğer türlü paket olanlar sıkıntı olmuyor da dürüm böyle sulanıyor gibi hissediyorum. Neyse. Şimdi eşimle ikimiz çiğ köfte partisi yapacağız. <laughs> Bu arada filmi de sevdim. Bir Kore filmi. Japonya'da çekiliyor ama Koreli yani çekenler. Dizideki karakterler. Sevdim. Şimdilik iyi gidiyor ama çok uykum geldi. Devam edemeyeceğim muhtemelen. Şunu yiyip hemen yatmayı düşünüyorum. Videomu da burada kapatacağım. Valla evde geçen bir gündü. Hava o kadar soğuk ki bugün gerçekten evde üşüdüğümü fark ettim. Ciddi manada evde otururken böyle sırtımın falan üşüdüğünü fark ettim. Hemen üstüme bir şey geçirdim. Gerçekten çok soğuk. Allah dışarıda çalışmak zorunda olanlara, dışarıda kalanlara, hayvanlara, ne bileyim evsiz barksızlara yardım etsin. Ciddi manada çok soğuk. Kış güzel gibi görünüyor ama evi olana güzel, sıcak yatağında olana güzel, sokak hayvanlarına ve durumu olmayanlara hiç güzel bir şey değil gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.